Aleyküm arkadaşlar. Bugün kanalımın ilk videosu olan videoyla karşınızdayım. Sesi kıstım. Sesim net anlaşılır olsun diye. Arkadaşlar bugün ilk videom olarak FIFA'da ilk videomu çekmeye karar verdim. İlk videomu çekmeye karar verdim FIFA'da. Ne yapacağız? Kulübümüze katkılar yapacağız. Diyeceksiniz ki zaten kulübün 100 gen. Ne gerek var? Ama işte arkadaşlar yapalım yani. Mesela sağ kanatımız düşük. Sağ kanata güzel bir isim getirebiliriz. Sağ bek, sol bek. Normalde diyeceksiniz ki ya düşük değil, yüksek bile diyeceksiniz. Gerek yok fazlasına. Ama işte olsun yani. Takıma göre düşük kalıyor. Onları yenileyeceğiz. Bir de ara sıra ilk videom olduğu için kayda bakmak zorundayım. Ondan dolayı yani oralara bakmayın. İleri sarabilirsiniz. Şimdi ne yapalım? Pazara bir girelim. Ya da ilk baş şeye mi girseydik? Aynen, bir satacağız ya Ronaldo'yu. Yeni Ronaldo aldım. Aslında onu aldığımda çekecektim ama küçük sıkıntılar oldu. Ben kayda başladıydım ama o kaydı kendiliğinden durdurmuş. Bundan dolayı bu küçük sıkıntılar yüzünden olmadı. Normalde bu Ronaldo, evet bu gördüğünüz şu an sağ taraftaki Ronaldo 96'lıktı. Bakın alttaki şeyden de göreceğiniz en fazla 5 kere gen atlatılabiliyor. Yani gen yükseltilebiliyor. 96 artı 5 101. Yani maksimum. Normalde bu 30'du. Ama biz gen aktarım yaptık şuradaki oyunculara. Brahma yaptık. Giroud'a yaptık. Pedro'ya yaptık. Efendime söyleyeyim Gedson Fernandes, Alvarez, Briglia, Di Paul, Nacho Fernandez diye okunuyor galiba. Neyse çok takılmayın öyle şeylere. Ne bunlara gene aktarım yaptık. Buna kafamıza göre mi yaptık? Hayır, kafamıza göre yapmadık tabii. Pardon. Neden böyle gen aktarım yaptık? Ya şimdi biz bunu satınca bu şeyler gidiyor. Biz antrenman yaptık ilk zamanda buna. Onlar gidiyor. Ne kadar gen aktarımında bunun birkaçını yeseler ufak ufak. Yani gen aktarımında biz 20 şeylik gen aktarıyoruz. Diyelim ki Braham 0'dı. Ronaldo'yu da 20 idi. Biz bu 20'yi dikine Braham'a aktaramıyoruz. Ya aktarım sırasında gidiyor. Çok az miktarı 19 aktarılıyor. Ya da 19,5 öyle yani. <clears throat> Gen aktarım şeyleriyle Ronaldo'ya bastık. Hepsini Ronaldo'ya aktarmaya çalıştık. Ama işte sonra işte Mancerno'muz bittiği için derece yükseltemedik. Şimdi işte derece yükseltmeye çalışalım. Yani neden böyle alakasız yerlerden konuya geçiş yaptığımı bilmiyorum. Ama başarısızlık. Yani bu da başarısız olacak.
Bu arada oyunun bir bug'ı var. Onu da açıklayayım. Böyle hani yükselte basıyorsunuz ya. Orada önceden 103'ü gösteriyorsa o yükselmiştir. Ama bazen önceden yani 102 oyuncunuzun şu anki genini gösteriyorsa o zaman da 103 olabiliyor. Ama bazen oyun bu bug'ı gösteriyor. Yani bug. Yani bir sorun. Bug sorun demek aynen. Beceri puanlarına geçelim. Şutu maksimum. Ne yapacağız? Bitiricilik. Bak. Arttırdığı şeylere bak. İşte abi efsane ya. Bak sol kanat sarıya dönüyor. Acaba aklıma bir şey geldi. Ne mi geldi? Valverde. Acaba onu bir tane daha derece yükseltsek. O da mı şey oluyor? O yok, olmuyordur o. Olurdu, olur da işte ne gerek var, boş ver. Antrenman aktarımı diyelim. Hiç yok. Hadi canım. Hiç mi yok? Olması lazım ya. Ya neyse bizim var zaten ya. Takmayın kafaya. Nacho Fernandez neyim var? Neyse şunları da alak da. Ya gereksiz zaten. Ya bunlar neyim gereksiz. Bakın. Bunları yükselttim bilerek Türk oyuncuları. <laughs> Altay Bayındır neyim de var. Ben de bilmiyordum. Varmış. Mesela Cengiz Ünder de var. Gösteririz eğer. Aklımda kalırsa gösteririm. Bakın o kadar çok var ki 21 oldu. Normalde her seviye atlattırdığımızda daha fazla puan istiyor seviye atlattırmak için. Yani seviye yükseltmek için. Yani ona rağmen o kadar çok 76 oyuncumuz var ki. Ya tıkla tıkla bitmiyor daha doğrusu. Bunu otomatikman şey yapsa, mesela 76 tüm oyuncuları seçtiği bir buton olsa güzel olur. FIFA yetkililerine buradan sesleniyorum. İlk videom olmasına rağmen. Evet 70'e geldik. Yani 70'lerden de alalım. Ya, olsun. 70'ler de ideal. İş görür. Fernandes. Herkesin soyadı Fernandes. Öyle işte. Bakın Altay Bayındır'a daha gelmedik Altay'a. Bakın tanımış olanlar vardır. İşte Bayındır. Altay Bayındır. Seçeceğim tabii. Yani işime yaramıyor. Ne kadar Türk oyuncu olsa da. Yani burada diyeceksiniz ki niye Türk oyuncuları şey yapıyorsun? Satıyorsun ya da seviye yükseltmeye harcıyorsun. Yani sorgulamayın. Mesela Szymański. Ben Fenerbahçe fanatiği değilim.
Yani Fenerbahçe kadrosu girmek, yani Fenerbahçe kadrosu kurmak gibi bir hedefim olmadığı için yani seviye yükseltiyoruz. Ve şunlar kalsın. Belki lazım olur. Sanchez. Sanchez de yükselt mesela. Zamanında yükseltmişiz bunları. Şimdi değerlendireceğiz. Mesela Gedson Fernandes kalmalı bence. Yani herkesin kendi fikri. Mesela herkes istediği oyuncunun kalmasını ister. Ben de Gedson Fernandes'in kalmasını istiyorum. Mesela Alvarez'i ne yapayım? O dikine 20 oluyor. O zaman birkaçını şey mi yapsak? Paul. Bak yetmiyor tek başına hiçbiri. Aa, Gedson da vermem ya. Gedson bizim için ayrı yani yere. Yani gen aktarımı işi çöp olduğu için birkaç şey yapacağım. Buradan da birkaç tane 86 oyuncu ekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Birkaç tane yeter umarım. Birkaç tane yetmesi lazım. Abi baksana. Şutu 149. Efsane bir kart yapacağız. Ah işte oyunun buglarından. İki tane Braham oldu. Bu arada bir kayda bakmam lazım. Bir kayıt devam ediyor mu kayıt? Kayıt devam ediyor. Pardon. Şimdi devam edebiliriz. Sağ kanat Pedro var. Şimdi Rodrigo iki kere derece yükseltilmesine rağmen 97. Yani aslında Rodrigo 95 çıktı. Ferdi Kadıoğlu da 95 çıktı. Hayşah. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Sağ bekimiz de 95 çıktı. Bunlara ben ek takviye yapmıştım. Benim Rodrigo'yu aldığım zaman Rodrigo benim için efsaneydi. Bir ara ben 89'luk Muhammed Salah sürekli şey yaptıydım. 81'lik Dudek var. 96 oyuncuları yükseltmeye yarıyor. Onu biliyorsunuz değil mi? Onları ya bir zamanlar 94'lük Muhammed Salah kullanıyordum. 5 kere yükseltilmiş. Sonra sağ kanat geldi. Güzel bir sağ kanat. Hangisi geldiğini hatırlamıyorum. Onu koyduk. Meğer Muhammed Salah yüzünden takım bir gen düşükmüş.
Arkadaşlar bir kayıtta sorun oldu galiba. Durmamış. Tamam. Neyse. Ya biz yani sırf o Muhammed Salah yüzünden takım bir gen düşükmüş. Neden mi? Arkadaşlar siz yükseltiyorsunuz ama o yükseltme takımın genine bir katkı sağlamıyor galiba. Benim anladığım kadarıyla o. Mesela bu Valverde yüzük mü? Nasıl ya? Değil. Hayır, Valverde yüzük değil. Arkadaşlar sürekli kayda baktığım için özür dilerim ama gene bir sıkıntı oldu. Tamam, devam ediyor. Böldüğüm için özür dilerim. Ne diyorduk? Yani o gen yükseltme bir şeye yarıyor. Aslında maçlarda yarıyor. Oyuncu daha hızlı koşuyor. Bazılarına göre böyle aşırı iyi oynayanlara göre oyuncu daha etkili oluyor. Mesela ben o kadar iyi oynadığımı söylemiyorum. Yalan yok. O zaman niye bu kadar iyi takım kurdum? Ben de bilmiyorum. Şimdi tam kesin olarak bilmiyorum ama takım geni yani takım geni ya arkadaşlar gen atlatıyorsunuz, etki ediyordur illaki ama ya maksimum gen yaptım.
I guess I'll try call her again.
Tam etki ettiğini söyleyemem. Neyse. Ya çok vakit kaybettik biliyorum ama öyle yani. Neyse. Şimdi ne yapacağız? Bu Santra Griot bir şeye yaramıyor. Biz şimdi elimizdeki Ronaldo'yu satıp güzel bir sağ kanat almaya bakalım. Güzel bir sağ kanat. Güzel bir sağ kanat. Hiç transfer şeyi de yok ki. Gerçi gerek yok ya. Elimizde Brown name var. Biz yükseltiriz. Satalım. Bir şey olmaz. Zaten büyük bir çoğunluğunu aktardık antrenman olarak. Geri kalanını da aktarmasak bir şey olmaz. Şimdi nasıl bir sağ kanat alacağımızı ben de bilmiyorum. Sormayın. Ama güzel bir sağ kanat alırız. Yani 99'luk bir sağ kanat alırız paramız yeterse. Satsak kaça satın? Uyarı, dikkatli, oku. Transfer pazarında istenen bu oyuncunun antrenman seviyesi sıfırlanır. Oyuncunun antrenman seviyeleri kalıcı olarak kaldırılır. Satmadan önce mutlaka antrenman aktarımı yapmanı öneririz. Oyuncuyu şimdi satmak istediğinden emin misin? Elimde antrenman aktarım puanı olmadığı için mecbur satacağım. Yani yoksa kullanırdım. Şimdi biz bunu kaça? Tamam, 15'e satalım. Bence 15 ideal. Ama Ronaldo işte en yüksek değeri 123.
Ya şimdi bilmiyorum. Ya en yüksek değerinden kaç milyon aşağıya satıyoruz? 8. Olsun. Alan kardeşimiz güle güle kullansın. Bedavaya. Ben yükselttim. O hayrını görsün. İnşallah bu Ronaldo'yla güzel goller atar. Oyunda yüksek yerlere, sıralamalara gelir. Ah be, bu Ronaldo'yu alana kadar canım çıktı, öyle diyeyim. Ama şimdi yeni Ronaldo'muz daha iyi. Görüşürüz Ronaldo. Geç hemen satılmayacak. İstesek hemen şey yapabiliriz. Geri döndürebiliriz. Şimdi bir tane daha var. Abi şu Valverde var ya, aslında bu SO. Ama yan şeyi yani aslında bu 100 birlik ama işte orta sahaya geçince 99 oluyor. Eğer biz bunu iki kere daha derece yükseltirsek ne mi oluyor? MO şu an turuncu. Yani 2 derece düşüyor MO'ya geçince. Ya asıl şeyi pozisyon SO. Yan pozisyon MO. 2 derece düşüyor ya. Biz bunu iki kere daha derece yükseltip yenini 103 yaptığımızda bu sarıya dönüyor MO. O zaman ne oluyor? Ya oraya daha uyumlu olmaya başlıyor. Ve 103 gen ya 102 gen oluyor. Yani bir gen düşüyor. Değer mi? Değmez bence. Ya bunu da satamıyoruz. İşte sıkıntı orada. Ben aklımdaki fikir şu. İşte güzel bir orta saha çıkartmaya çalışıyorum. Aa, satıldı. Gitti Ronaldo. Abi 103 milyonunu bize verdi ya. Oyun harbi kazıkçı. Arama yapalım. Aa dur bir dakika. Bir tane daha şey yapalım da. Of ya. Mesela aslında biliyor musun? 99'luk Messi alınır. Mesela pozisyonu sağ kanat yapalım. Neden biz sağ kanat alacağız? Mesela güzel sağ kanatlardan 3 tane yüzlük sağ kanat var. Diğer de 5 tane de 99'luk sağ kanat. Şimdi burada size göre favori Lamine Yamal veya Muhammed Salah veya Best. Ama bana göre Messi. Yani Messi ilgimi çekmiyor değil. Güzel gülmüş adam burada. Bence çok güzel yürümüş. Gel beni al diyor. Ama şimdi yüzlük sağ kanat da güzel olurdu.
Ya Messi mi, yüzlük sağ kanat mı? Ya şimdi Lamine Yamal'ı aldım diyelim. Almam da büyük ihtimal Muhammed Salah alırım da. Eğer yüzlük sağ kanat almak isteseydim. Diyelim ki aldım diyelim. Ama Messi ile attığım golde daha böyle bilmiyorum abi, ben bu oyunu yani şey yapmak için değil. Ben bu oyunu zevkine oynuyorum. Yani istesem gidip de ne yaparım? Yüzlük sağ kanat alırım 151 milyona. Geri kalan paraya da zaten oyuncuların fiyatları düşük. Giderim güzel bir orta saha alırım. Mantıklı değil mi? Mantıklı. Ama Messi bir farklı. Onun zevki farklı. Paketten çıkartma zevki daha farklı ama ya isteseniz paketten çıkartamazsınız. Öyle bir şans gerekiyor ki böyle yani nasıl desem 100 tane paket açtın. Hepsinde şanssız olacaksın. 101. paketinde yani o 100 paketteki şansların hepsini 101. pakette kullanacaksın. Öyle bir şans lazım. Yani o da öyle bir şey. 205 milyon. Verilmez bu arada. Messi olsa bile verilmez. Maksimum 200 milyon. Verirlerse alırım. Maksimum 200 milyon. Abi 22 milyon kaldı ya. Öner'e basalım. Yani hiçbir şey alınmaz. Hiçbir şey. Dedim. Aslında 97'likmiş. Aa, verdi hemen. Abi inanamıyorum Messi. Ama paketini çıkartmak daha zevkli. Yani kim ne derse desin. Abi Messi. Bakın eklediğimiz anda bir değişiklik olacak. Bak ekliyorum. Olmadı. Ama gene arttı. Ya da Rodrigo yedeklere koysam iş görür mü? Görür bence yani. Mantıken iş görmesi lazım. İş görür ya. Rodrigo yedeklerde iş görür. Ya da Rodrigo'nun yerine şeyi mi koysak? Bilmiyorum. Ama Messi, Harry Kane, Ronaldo, Vinicius Junior atak bence güzel oldu. Güzel bir Manchesters'ımız da olsaydı. Abi ya Messi'miz oldu. Dur bilgilere bakak da. Ya şimdi diyeceksiniz Messi hangi ayak bilmiyorum mu? Messi solakmış. O Messi solak mıymış? <coughs> Messi solak mıymış?
Bilmiyordum. Yalan yok, bilmiyordum. Ben sağ ayak zannetmiştim. Hayır, ikisi de 5 bakın. Yani iki ayakta da oynayabiliyor. Ama genellikle sol ayağını kullanıyor. Mesela Ronaldo da bir ayağı 4 puan, maksimum 5 puan alabiliyor. Ronaldo sol ayağı da iyi yani, yalan yok. Ama Messi'nin iki ayağı da 5. Ama genellikle sol ayağını kullanıyormuş. Ronaldo bir ayağı 4, bir ayağı 5. Genellikle sağ ayağını kullanıyor. Da çalım işi kötü ya. Abi çalımlar çok kötü. Mesela Ronaldo'nun çalımı nasıl? Bilgiler. Şimdi bilmiyorum, şimdi bakmadım diyeceğim. Rulet. Beceri hareketleri. Yani tamam işte topu böyle ayağının altında saklayıp böyle döndürüyor etrafında, çıkıyor. Özellikler rulet. Ama çok kötü ya. Def çalı bak, santre çalışma oranı yüksek, defe çalışma oranı düşük. Neyse. Ya çok kötü bence. <coughs> Pardon. Şimdi bu videoda hiçbir şey yapamadık. Maç name. Yani yalan yok. Maç name yapamadık. Yarın duruma göre bir tane daha video atabilirim. Bir tane FIFA videosu, bir tane de Brawl Stars videosu atabilirim. Eğer müsait olursam. Ama onun dışında bilmiyorum. Bir tane yetenek alıp ondan sonra videoyu bitirelim. Beceri hareketleri. Elastiko, rulet. Rulet topuktan topuğa. Topuk hareketi, geriye çekip dönme, rahat fake şut. Elastiko nasıl bir şey? Yalnızca oyuncunun beceri hareketleri seviyesi takımın beceri hareketleri seviyesinde yüksek oyun içinde kullanılabilir. Nasıl? Anlamadım ki. Ya nasıl bir şey anlatsa bana onun nasıl bir şey olduğunu anlat. Ya bizim şu Ronaldo'yu açsana sen. Abi anlatamıyor bana ya. Bu ne biçim oyun? Diyor ya, onun videosunu göstermesi lazım bana. Yani ne yapacağız? Bir dakika. Cristiano Ronaldo. Tamam. Bunu şey yap ya. O nasıl bulunamadı? Ronaldo diye oyuncu bulunamadı şimdi. Beyler Ronaldo futbolu bırakmış. Başka bir açıklaması yok. Şaka şaka. Otomatik isim yapmaktan dolayı mı oldu acaba? Ronaldo. Tonaldo oldu. Abi ya şimdi silip baştan mı yazacağız?
Ronaldo. Bu sefer ya abi bu ne ya? Oğlum bir isim ne? Cristiano. Acaba sadece C nokta R mi yapacağız? Olabilir. C nokta R. Başka bir açıklaması yok. Ha, C nokta Ronaldo işte. Hayır ya. Bak C nokta. Abi niye yazamıyorum Ronaldo? Aga be. Bak hepsini takip ediyorum kartların hepsini. Neden olduğunu sormayın ya, boş verin. Ha neydi? Ha şey, bizim eski Ronaldo. Şunda. Onda yazıyordu o hareket. Onda aynısı vardı. Gökkuşağı. Gökkuşağı güzeldir. Gökkuşağını alacaksın. Messi ile Ronaldo'ya. Atak çok güzel olacak. Ama bilmiyorum, Ronaldo gökkuşağıyla daha iyi bence. Video da uzadı. Normalde uzamaması gerekiyordu. Özür dilerim. Ama izlerseniz mutlu olurum. Gökkuşağı. Ya hayır, yok mu gökkuşağı? Aa, gökkuşağı yok. Rulet. Gökkuşağı yok ki. Alalım, bir şey olmaz. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Deneyip göreceğiz. Güzel bir şeyse ya eklerim. Şey. Bilgiler. Gerçi buradan ekleyebiliyoruz mu da? Ama mesela Ronaldo şunu gösterelim. Ronaldo'yu yükselttik ya. Bak 102 oluyor. O kadar düşmüyor. Bak Vinicius olmuyor. Santrafor özelliği açılmış. Bak iki tane düşüyor. Neyse. Video uzadı. Evet. Maalesef video uzadı. Ama takım düzenleme. Bak beceri hareketi diyeceğiz. Değil mi? Olması lazım. İlk defa beceri hareketi alıyorum. Nasıl bizim aldığımız nereye gitti? Değiştir diyor. Oğlum aldık ya. Rulet. Ha, gökkuşağı.
Ha, beceri hareketlerini buradan mı ayarlıyoruz? Şimdi nasıl yapıyoruz aniden durduru? Aa, kritik. Boş adım ilerleme. Abi bu neye yarıyor? Topu aç şimdi. Bu neye yarıyor? Abi bunların hiçbirini kullanmıyorum ben. Topu aç kullanmam. Bence topu açı değiştirelim. Abi niye deniyorum ben bunu? Allah'ım ya Rabbim. Abi niye deniyorum ben bunu? Abi bende sıkıntı var ya. Boş yere vaktinizi alıyorum. Olabilir mi böyle bir şey? Ay çık ya. Çık maçtan çekil.
I guess I'll try call her again.
Hayır, aniden durdur değiştirmeyeceğim. Topu aç değiştireceğim. Topu açı neyle? Gökkuşağıyla değiştirelim. Kim de atayım? Ha, atayamıyoruz mu? Ne yapacağız? Oğlum nasıl ya, anlayamadım ben. Abi. Ata. Gökkuşağını atadık. İlk 11'de bu. O gökkuşağı. Göster. Ben bu yüzden seviyorum. Ah, abi işte başladık. Dikini böyle o ortaya dokunduğumda onu yapması lazım. Ne yapacağız? Topu kaldırarak koşu. Aslında dikine şöyle yapıp boş adım ilerlemeyle yerini değiştirelim bence. Tamam, değiştir diyelim. Ne yapacağız? Boş adım ilerlemeyle yerini değiştireceğim. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir like, bir de abone olursanız çok mutlu olurum. İleride bu videodaki hataları da düzeltmeye çalışacağım.